Carlos uçuklattı dudağımızı. Messi Patrick Vieira'yı gördü. Vieira. Abi Carlos'la çok tatlı bir gol istiyorum bu arada. Ha. Şöyle. Abi yüksekten gitme. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ciddi maçlardayız hocam. Challenge'ları bir kenara bıraktık. Ciddi bir maç yapacağız. Gece vaktini de bekledim ki daha iyi bir rakip gelsin diye. Birinci klasmandayız. Rakip de birinci klasmandan gelirse baba tadından yenmez. Bunun önce siz bir videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Rakibimizi bekliyoruz. Kral birinci klasmandan klas bir rakip gönder. Çok ofansif bir kadroyla oynuyorum yine çünkü zevk alıyorum arkadaşlar. Yani iki bin yirmi iki geldiğinden beri çok yenmekten ziyade çok fazla zevk aldığım dizilişler oynatmaya daha çok tercih ediyorum. Ya bu nasıl internet kardeşim, sen bizi kanser edersin. Ya dediğim gibi arkadaşlar, zevk almadığım işi yapmam. Zevk alacağım her türlü videoyu da çekerim ki sıkıntı yok. Yenip yenmemezin hiçbir önemi yok baba. Zevk alalım, kaliteli bir video olsun. Bizim için yeterli ama rakibin de sağlam gelmesini istiyorum. Siz ne yaptınız? Kaçıncı klasmandasınız? Sıralamanız kaç? Yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi gönder artık rakibimizi. Kral Konami. Haydi yapıştır.
Tabii efendim.
Evet, sonunda beş çabuk bir rakip geldi. Haydi güçlü bir rakip ol baba. Tatlı bir rakip gel. Haydi haydi haydi. İkinci klasmana Abdülkadir. Abdülkadir. Abdülkadir Keita geldi aklıma. Burada kendisine selam olsun. Galatasaray'ın eski yıldızlarından. iki bin onlu yıllarda mı oynamıştı?
Lan ne topçuydu be.
Bir takla ata açardı baba. Pardon, atardı. Gerçekten dillere destan. Haaland'ı başlatacağım. Salah oynasın, Messi oynasın. Patrick Vieira o şekilde oynasın. Neymar da tamamdır. Rakibin kadrosuna bakalım abi. dört üç oynatıyor. Sancho, Mbappe, Messi, Goretzka, Pedri, De Jong. Onun üzerinde Carlos, Arnold, Ruben Dias, Van Dijk, kaleci Napoli kalecisi. Aa, hatırlayamadım. Neyse, maç içinde görürüz kim olduğunu hatırlayamadım. Yedeklerimiz de bu şekilde baba. Çok tatlış bir yedeklerimiz var. Ronaldo ile Vlahovic de adamın can yakıcı yedekleri. Tavernier'le Joe Hart'ı da almış. Bizim kadromuz da böyle. Bayağı ofansif, bayağı sağlam bir kadro. Benim hoşuma gidiyor abi. Ofansif oynamak, ileride kalabalık olmak.
Bayılıyorum ya. Bayılıyorum.
Evet hocam, Liverpool versus Remzi Kamalak. Bir tarafta Jürgen Klopp. Bizde de Jürgen Klopp var. Olsun. Kimin kulübü daha büyük? Haydi bakalım. Şöyle başlayalım. Galatasaray model takımımız var. Şöyle tatlış bir maça Messi ile Haaland'la. Çok güzel abi ilerledik. Haaland şöyle bir. Güzel. Çok manyak tatlış başladık abi. Hızlı seri. Patrick Vieira'yı bir adım geri çektik abi. Ciddi maç severler için daha dikkatli maçlar atmaya dikkat ediyorum. Çünkü onların da gönlünü etmemiz lazım. Babacım biz pizza değiliz. Herkesin gönlünü edemeyiz ama bir yüzde yetmişin gönlünü ederiz gibime geliyor. Şöyle. Tamam. Patrick Vieira aldık Lionel Messi'ye. Vieira aga be, oradan geçseydi çok farklı şeyler düşünüyordum. Cafu. Ayrıca Salihamidzic gelmiş arkadaşlar, biliyorsunuz geçen yıl alıp oynattığım bir oyuncu. Cafu'ya göre bir tık daha ofansif.
Ama seviyorum. Çıkarttıysanız kesinlikle oynatır. Analizini yaptığımız için bir daha yapma gereği duymadım. Ama çok isterseniz o alır, oynatır, yaparız. Şöyle Haaland'dan Neymar'a, Neymar'dan Carlos'a. Carlos Neymar'ı gördü. Faul var. Kime faul yapıldı orada? Neymar'a mı yapıldı, Carlos'a mı yapıldı? Bak çok kararsız kaldım şimdi. Carlos'a yapılmış. Oradan güzel bir gol gelir mi lan? Kim vurur oradan? Kim vurur? Abi Carlos'la çok tatlı bir gol istiyorum bu arada. Ha. Şöyle. Abi yüksekten gitme. Tam o çizgiye vurduğunda top aşağıdan gidiyor. Ya baraja çarpıyor ya kaleci alıyor. Diyorum biraz yüksekten vurayım, o zaman da ne oluyor abi? Daha yükseğe çıkıyor. Ama Meret'miş kalecisi. Aga be, şu Meret'i bir türlü bırakamadınız beyler. Haydi bakayım. Baba Campbell tertemiz aldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Erling Haaland'a. Haaland şöyle kaldırdı Neymar'a. Neymar Ronaldinho'yu gördü. Yani. Yani. Gerçekten atak yapmak çok tatlı bir dizilişi. Yani tavsiye ediyorum, bir deneyin abi. Böyle artık daha fazla oynamak istiyorum oyunu. Şu yoğun dönem bir geçsin. Oyuna daha fazla odaklanacağım. Ayrıyeten de arkadaşlar şöyle bir durum var. Şeyden de konsoldan da ufak tefek FIFA oynuyorum. Yani bilgisayardan. Bu rebuild videoları falan gelebilir. Gelmesi istiyorsanız da yorumlara yazın. Şöyle başlayalım. Messi çok güzel gitti. Aklımda var öyle bir şey. Duruma göre bakacağım. Ama ondan önce biraz antrenman yapmam lazım. Denemem lazım. O yüzden de antrenmanları bekliyoruz. Hayır. Kaleciyi güzel çıkardık. Hem Beckenbauer'ı gönderdik hem kaleciyi güzel çıkardık. Bilmiyorum izler misiniz? Yorumlara yazın abi. FIFA Rebuild'ler, oyuncu kariyeri, menajer kariyeri yapma gelebilir eğer çok fazla istiyorsanız. Farklılık olarak birkaç tane farklı düşüncem daha var arkadaşlar. Onlar da bakalım. Eğer Allah izin verirse işleme koyarsak manyak bir şekilde geri döneceğiz. Şu en azından P E S'in bizi yıpratmasını da kaldırmış olacağız. O hamleleri yapayım baba. Haaland Neymar'ı gördü. Neymar şöyle Ronaldinho'yu gördü. Yukarı oynadım. Burada Carlos en aşağıyı o kadar güzel gördüm ki. Tamam. O da güzel. O da güzel. Baba Carlos'u geri çekiyorum. Arnold aynen öyle. Hayır. Oha. Bu ne saçma gol lan. elli tane vursam girmez oradan he. Nereye doğru oynar? Beckham var, indirir herhalde. Az önce ben Carlos kesin alır o topu dedim. Gol yedim pozisyonda. Direkt önümden geçti. Hayır.
Dağıldılar lan bir anda. Bir anda takım neye uğradığını şaşırdım. Buna engel olamıyorsun işte. Hani insanların oyundan soğumasının en büyük sebebi bu. Sen taktiklerle ilerliyorsun ilerliyorsun. Adam bir kere öyle garip geliyor ve direkt o kadar garip goller atıyor ki. Yani insanlar en fazla buna sinir oluyor. O yüzden çok kişi oyunu bıraktı. Çok kişi daha sinirlenerek oynuyor bırakmayanlar da. Sen ne kadar emek verirsen ver. Ondan sonra ne yapıyor Konami? Adama bir gol attırıyor. Bak. Çekmişim on tane adam anasını satayım. Yeme. Hadi uzun top atalım son saniyeler diye. Ronaldinho. Hoca bitirme. Neymar, Ronaldinho. Ne? Abi mesela bak. Ronaldinho pası atmış. Geri Ronaldinho gidiyor, topuna çarpıyor Ronaldinho. Böyle gariplikler de olabiliyor. Baktığımızda ortada bir oyun. Kardeşim de güzel oynuyor. kırk yedi pasa, kırk üç pas, otuz altı başarı pasa, otuz yedi pas. Gayet güzeliz. yüzde elli yüzde elli, dörde üç, kaleye bulan üç üç. Sapa sağlam bir maç. Gerçekten e-spor tadında bir maç. Ama rakip çok rahat gol bulabildi. Biraz bizi üzdü. O yüzden baba Vieira'yı geri çekelim. Defansı daha temkinli yapalım. Tamam. Messi. Şurada Salah'a Salah'a mı Haaland'a mı? Ben bile karar veremedim artık. Ben, ben bile karar veremedim hangisini attım. Ben Salah'a attım ama Haaland'a gitti. Baba Messi. Yukarı Salah'ı gördü. Muhammed Salah. Muhammed Salah gidiyor. Güzel. Şey. O da güzel. O da güzel. Ciddi oynadıktan sonra yapamayacağımız şey yok biliyorsunuz. Adam iki sıfırdan iki ikiyi bulunca dedik biz atar adam. Sonra biz şey yaptık. Biraz ciddiye aldık. Meseleyi bitirdik. Vieira Haaland'ı gördü. Haaland da Salah'a. Salah en aşağı Neymar'a doğru manyak bir pas. Neymar Ronaldinho'ya. Ronaldo. Ay! Abi! Bu ne? Dünyanın en güzel golleri geliyor anasını satayım. Böyle takım oyunu mu var ya? Oyuncu değişikliğine gidelim hadi. Ne yapalım? Baba. Maçtan çıktı. Altı fobisi varmış adamın. Neyse sağlık olsun. Bir maça daha giriyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, yeni rakibimiz geldi. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Merak konusu. on beş bin iki yüz dört Ragnar diye bir kardeşim. Cruyff fotoğraflı. Peki o da güzel kral. Birinci klasmandan geldi rakibimiz. Dizilişlere de bakacağız. Şöyle bakalım, biz de Haaland'ı yine oynatalım. Az önceki performansını çok beğenmiştik. Bunun üzerine de böyle oynasın. Cruyff almak istemiyorum. Cruyff ikinci yarı alabilirim. Rakibin kadrosuna bakalım. dört iki bir üç. Kimler var kimler var? Van Dijk'ı çıkarmış kardeşim. Messi'miz var. Lewandowski'miz var. Casemiro'yu da yükseltmiş. Yedeklere baktığımızda bir de Sané'yi görüyoruz. Neymar'ı görüyoruz. Abi adamın kadrosu güzel. Abi. Güncel oyunculardan oluşuyor adamın kadrosu. Büyük ihtimalle genç bir kardeşim. Hani yani çok tatlı bir güncel kadro oluşturmuş aslında ha. Ben böyle güncel oyuncularla oynamayı da çok seviyorum. Yani böyle şey gibi, Sané gibi, Foden gibi, Mahrez. Onlarla da kadro kurayım lan dur ya. Hani şey yapayım. Olabilir aslında bak. Mahrez'li, Foden'lı. Ondan sonra Kim? Darwin Nunez belki olabilir. E, Casemiro olabilir. Kroos olabilir. Bana yazın kadro. Kadro yazın. Sizin yazdığınız kadroyla oynayayım. Hocam Erling Haaland şöyle bıraktı Messi'ye. Messi'den Haaland'a. Haaland. Ronaldinho'nun kaçtığını hep beraber gördük. Cancelo geldi. Adam. Adam direkt ne yaptı baba? Profesyonelce aldı, hemen kaleye döndü. Campbell indi Messi'ye. Messi'den Vieira'ya. Vieira'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Messi'yi gördük. Messi. Salah'ı gördü. Salah. Haaland'ı gördü. Haaland. Neymar. Ah be, korner. Tamam. Sıkıntı yok. Ayağın altına aldı. Güzel orta açtığım arkadaşlar iddia ediyorum. Yani çok güzel orta açtığımı iddia ediyorum. Mükemmel orta açıyorum. En iyi ben orta açıyorum. Böyle orta açma görmediniz. Hatta izleyin. Mesela gol. Ah be. Çok da güzel açtım da. Abi Cruyff'tan alırlar. Tamam, geri yaptı. Ay orada Carlos'u çok geri çektim. Allah'tan omuz koyabildik. Carlos'u geri çekince adam offside'ı bozdu. Bomboş bir alan yarattık. Vieira şimdi geldik Cafu'ya. Cafu'dan Messi'ye. Messi'den Salah'a. Salah'tan Haaland'a. Haaland Ronaldinho'yu gördü. Ya Haaland. Ronaldinho'yu at kanka. Ha? Şimdi hatasını telafi etti adeta. Güzel. Hatasını sonunda telafi edebildi kankam. Allah razı olsun. Carlos bıraktı hocam Neymar'a. Neymar gidiyor. Ronaldinho aşağıda. Neymar. Abi beş kişi de girmezsin bu arada lan. Küçük Neymar'a. Vieira Messi gördü. Messi Muhammed Salah gördü. Ah be. Messi. O da olmadı. Aga be. Campbell. Şimdi aldık abi Messi'ye. Messi. İndi aşağı Salah'a. Salah indi Messi'ye. Aga be. Ben öyle atmamıştım da. Hayır. Oğlum hayır hayır, koş koş. Carlos bıraktı Campbell'a. Campbell. Şimdi takım oyunu beyler. Aa, takım oyunu direkt bozduk. Dönderme, dönderme Ronaldinho, dönderme baba. Oyna offside, offside. Offside baba. Güzel. Kardeşim sağlam oynuyor. Biz de bir o kadar sağlam oynuyoruz. Bir iki fantezi şut denemesi yaptım. Az sonra bunları yaptım pişman da olabilirim. O yüzden daha sağlam oynayıp en azından bir gol daha bulup takımı rahatlatmam gerekiyor derken. Bu nasıl pas? Oy, oy. Baba bir adamın attığı, oradan Carlos'un attığı, Carlos mu attı Beckenbauer mı? Pasa bak, bir o pasa bak. Messi, Patrick Vieira'yı gördü. Vieira, Patrick Vieira, Muhammed Salah koş abi.
Hayır, böyle bir gol yemek istemiyorum. Hayır. Bak son saniye. Bak son saniye yetişemiyorum. Lewandowski bile yetişemiyorum. Bak. Bak git git git. Son saniyede Lewandowski'ye yetişemiyorsun. Lewandowski yavaş bir oyuncu. Şöyle baktığımızda dört şuta sıfır şut. Adama şut daha çektirmemişiz. Pasımız çok güzel. Çok sağlam oynamışız. Çok tatlı oynamışız. Güzel ama bizim gol atmamız lazım. Çünkü ben herhangi bir cıvıtmada gol yiyeceğim. Bunun da farkındayım. O yüzden erkenden gol bulmam lazım kral. Şimdi Vieira'yı çekiyoruz. Casemiro hop buradan bizden biri. Tamam tamam. Çıkmadı mı? Onu da peki. Carlos aldı. Ronaldinho yukarıda Messi gördü. Messi'den Salah'a. Salah'tan Haaland'a. Haaland Ronaldinho'ya. Neymar da kaçtı. Vazgeçtim, geri Neymar'a döndürdüm ama burada kastı. Bu nasıl bir kasma anasını satayım. Carlos Ronaldinho'yu gördü. Şöyle Carlos'u gördük abi. Carlos uçuklattı dudağımızı. Oy. Haaland abi uçan tekme vurdu. Olmadı. Neyse sağlık olsun. O da güzel. Ronaldinho yoruldu. Yorulduğu için de oyun değişikliği yapmam lazım. Aşağı çektim. Güzel güzel. Aşağı zorladım onu. Tamam. Oo. Ronaldinho Neymar'a. Neymar. Çok tatlı pas. Ronaldinho. Şöyle Messi'ye. Messi. Ay. Kaçmaz be. Ne güzel şut çektim be. Ne güzel şut çektim. Şimdi oyuncu değişikliğine gidelim. Baba Owen gel. Iniesta gel. Cruyff gel. Maradona'yı oynatmak istemiyorum çünkü beni yoruyorlar. Yani Maradona'yı millet diyor ki her maçta diyor Maradona'ya laf söylüyor diyor. Sonra diyor her maçta Maradona'yı oynatıyor. Millet de haklı. Kanki şimdi duran topta Iniesta yeni girdiği için yorulmamış adam tam noktasına ulaştırır. Aha gol. Ah be ne güzel vurdum yine. Kafa indirdi indirdin yoksa yandık. Baba bastırın bastırın. Hayır çok kalabalıklar. Ay Vieira. Mutlak golü engelledi Owen. Burada aşağıda Neymar'ı gördü. Neymar. Neymar. O da güzel. O da güzel. Haydi bakalım. Patrick Vieira. Casemiro'yu gördü. Lewandowski. Ah be, Iniesta'ya ulaştırabilirdik aslında. Şimdi Vieira'yı yukarı Lewandowski'ye doğru çeksem. Kanka yönü bırakıp da şut çekersen kötü oluyor. Bakın şöyle Oliver Kahn alıyor şimdi önüne atıyor ya. Burada kısa pasla başlayın. Uzun pasla başlarsanız abi hatalı atıyor. Şöyle. En azından siz böyle hatalı atın. Anladın mı? Oliver Kahn hatalı atmasın. En azından siz atın hatalı pası. Allah'tan dışarı attı. Deneyeyim isterseniz. Bak şimdi deneyeyim. Bakalım.
Ana ulan. Ah tamam, hata Allah'tan Allah'tan. Abi Mbappe vurdurmayın şimdi. Patrick Vieira. Bıraktı Cruyff'a. Cruyff şöyle Salah'ı gördü. Salah'tan Cruyff'a. Cruyff. Burada Salah'ı gördü. Önüne attı. Önü bomboş. İçeride Owen var. Owen'a doğru Owen. En aşağıda Iniesta. Iniesta vurdu. Şu takım oyunu var ya. Müthiş ya. Yapıyorsun baba. Tertemiz. Tamam bak. Beckenbauer yukarı çekiyorum. Campbell indir. Bir gole daha gideriz. Şurada Cruyff. Yeni kanlarla oynayalım. Muhammed Salah. Tamam. Bitti. Elimize kolumuza sağlık. İki tane çok profesyonel maç çıkardık. Sapasağlam. Toplam dokuz gol attık abi. Çok tatlı minnoş bir maç oldu. Burada Neymar'a sarılıyorlar. Campbell'a, herkes birbirine sarılıyor hocam. Maç adam Neymar mı olmuş? Eline koluna sağlık. Adama şut çektirmedik. Sadece iki şut. O da nazar boncuğu olsun. Çok sağlam oynadık. Adam on beş birinci sıradaydı. Baya erkek gibi top oynadık baba. Bakalım ne, kaç artı kaç aldık? Artı yirmi beş falan almamız lazım bence. yirmi dokuz almışız. Durumda bu. De, zaten o sıralamada güncellenir. bin altı yüz otuz beşe çıktık. bin beş yüz doksanlarda başlamıştık. Bugün şu mağlubiyetlerin hepsini challenge'larda aldık ya. Allah ya Rabbi. Neyse, yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.